Sen beni öpersen belki de ben Fransız olurum. Şehre inerim. Bir sinema yağmura çalar. Otomobil icadı olunur. Zarif ölür. Dünyadaki tüm zenciler 40 yaşından büyüktür. Senegaliler dahil değil. Sen beni öpersen belki de bulvarlar iltihaplanır. Çağdaş coğrafyalarda üretir cesetlerin siyaset bilimi. O vakit bir Sufi'yi darplarla gebertebilirsin. Hayat bir yanıyla güzeldir canım. Sen de güzelsin. Yoksa seni rahatsız mı ettim? Sen beni öpersen belki de aşkımız pratik karşılık bulur. Ne ikna edici bir intihar girişimidir şimdi göz göze gelmek. Elbette atabilmek gibidir seni sevmek sevgilim. Elbette gayet rasyoneldir attan atlamak. Freud diye bir şey yoktur. Sen beni öpersen belki de ben gangsterleşirim. Belki de şair olurum seni de aldırırım yanıma. Bilesin göğsümde hangi yöne açmış tek göğsün. Yani ya bu eller öpülür ya sen öldürülürsün. Hadi iç de çay koyayım.